Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hyperfront arkadaşlar nasıl giriş yapabileceğinizi göstereceğim. Nasıl bir hesap kurabileceğinizi göstereceğim ekstradan arkadaşlar. Ee, bir de gameplay'ini falan göstermeye çalışacağım. Hemen kendi hesabımdan buradan çıkış yapayım ki sizlere daha iyi gösterebileyim. Tamam, buldum arkadaşlar. Logout deyip confirm deyip kabul etmek. Yani evet, sizlere ilk önce başladığınızda şöyle bir şey gelecek ve böyle bir şey gelecek arkadaşlar. İsterseniz Facebook'tan, isterseniz Google Play'den, isterseniz de misafir olarak giriş yapabilirsiniz. Ekstradan şu üç dört tane noktaya bastığınız an burada ekstradan Twitter seçeneği de çıkabiliyor. Twitter'da nasıl giriş yapabilirsiniz? Buraya bastıktan sonra arkadaşlar sizlere karşılayan sekmede yani Twitter hesabınızı buraya giriyorsunuz. Daha sonra erişime izin ver ve şey yap diyor. Ben bilmediğim için, yani olmadığı için benimki iptal diyorum. Ana sayfaya geri dön diyorum. Tamamdır bu. Şimdi Google Play'den nasıl girebileceğinizi, oradaki Google Play aslında Google hesabınızdan nasıl girebileceğinizi söylüyor arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyeyim. Bakın ben oradan direkt girdim. Bir dakika, şuradan mesela bir bilgilendirme falan gelecek. E, bilmem şu şuna erişiyor, buna erişiyor. Bunları devam ettiğin çok gereksiz bence. Devam ettikten sonra arkadaşlar karşınıza daha güzel bir şey gelecek. Sunucu seçimi, ama maalesef Avrupa sunucusu yok. Sadece S A var. Yani Kuzey Amerika mı, öyle bir anlama geliyor. Daha sonra Start diyeceksiniz. Bunları kabul edeceksiniz arkadaşlar. İsmini bilmeyip orada ne yazdığını okumayıp direkt geç, isteyen de çeviriden yapabilir.
Welcome to the training ground.
Şöyle bir ekran geliyor daha sonra eğitim.
Move by using the joystick on the left. Tap the crouch button to go under an obstacle.
Gıcık bir eğitim. Eğilme tuşuna basıyorsun, sonra oraya falan gidiyorsun diyor burada. Gidiyorsun, böyle gidiyorsun, zıplıyorsun, buraya erişiyorsun, oraya, oradan oraya gidiyorsun.
Tap the jump button to jump over an obstacle. Nice job.
Burada bir silah var, onu alıyorsun.
Please press tap the icon. Please select the control layout.
Bunları artık ezberledik. Bakın yani skopla mı vursun ya da skopsuz mu, siz karar verebilirsiniz.
Tap the fire button to destroy the robot. Two kills remaining.
Buradan da onları indirmeye çalışıyoruz ekstradan. Valla jiroskopsuz oynanmıyor.
One kill remaining.
Bunu sizlere söyleyeyim.
Headshot! Use the scope to improve your aim.
Yani jiroskopsuz oynanmıyor. Evet, bakın yenileri geldi burada.
Two kills remaining.
Ben bunlardan çok nefret ediyorum.
One enemy remaining.
Yani bir an önce buradan çıkıp da yerine geçirsek çok iyi olur.
Headshot. Now try using the autoscope setting.
Neyse, eğitim yok ya, ben sizlere göstereceğim şimdi. Zaten görüyorsunuz burada nasıl diyorsa aynısını yapmak zorundasınız arkadaşlar.
Two kills remaining. One enemy remaining.
Daha sonra scope var diyor.
Choose the firing mode you prefer.
Onu seçtikten sonra ayarlar butonuna basacaksınız.
Time for sniper. Run to the shop and buy yourself a sniper rifle.
Bakın onu seç, bunu seç, bunu yap diyor. Tabii ki bu keskin nişancı bastıktan sonra bakın arkadaşlar, sakın skopsuz ateş etmeyin.
Tap and hold the fire button to open the scope and then release to fire.
Iskalarsınız. Ben biliyorum kendim yapıyorum.
Headshot!
Scope açtığınız anda ateş butonuna basın. Şu anda da özel güçten bahsedecek kesin yüzde yüz.
Use your skills in battle.
Evet, özel güç.
Tap the skill, aim at the target area, and tap to fire.
En güçlü güya karakterlerden biri bu olduğunu söylüyor ama ben pek fazla inanmadım.
I marked a target.
Çünkü benim gözümde en iyi karakter şey karakteri. Yani o şu top atan var ya, bombalar atan, uzun boylu basketbolcu gibi.
Getting kills can charge your equipment.
Ben onu bunlardan hepsinden daha çok seviyorum. Çünkü bir sebebi var. Adam ölümsüz değil. Tabii ki de yalan söylüyorum, ölümsüz değil.
Enemy remaining.
Ama yani diğerlerine göre canı daha az gidiyor. Bence de. Neyse, bunları şöyle böyle vuracağız derken en özel gücü de buymuş.
Use your weapons to destroy the robot.
Bunu böyle kullanıyorsun.
You want me to wait remaining. Good job.
İki kişi birden ölüyormuş.
You have one team.
Ama değdirdiğiniz an.
Evet, kazandığımızı söylüyor. Şimdi bizi ana menüye yönlendirecek. Yani lobi seviye iki olmuşuz lan. Ben diğer hesabımda on üç seviyeyim lan. Sen ne diyorsun? Burada bir isim ya, bakın geldi. Buraya istediğiniz bir isim yazabilirsiniz ama size uygun olsun arkadaşlar. Bunları yazalım. West. <laughs> Güzel bir isim oldu bence. Neyse ne diyor bunları boş ver. Şimdi maç at falan diyecek. Bilmem ne diyecek. Ama ben maçı da e, oynayamayacağım galiba. Maç bize göre değil tabii ki. Ama isterseniz yok ya oynayalım. Hem maçı da görmüş olursunuz bence. Zaten bu A K'yi her zaman veriyor. İlk başlarda yani A K'yi her zaman verdiği gözüküyor, görülüyor daha doğrusu. Start, start'a basıyor. Tamam bastık. Bakalım ne olacak. Bir bok oldu, olacağı on. Bak mesela benim sizlere bahsettiğim en iyi güçlü karakter bence bu. Oynadığımda arkadaşlar bu daha iyi diğerlerine göre bence. Sizce nasıl bilmiyorum ama bence en güzel karakter bu yani. Sizin istediğiniz bir karakter olursa seçin ama en iyisi bu. Ha bu arada söyleyeyim. Yani siz ilk başlangıca göre hepsi bot falan derseniz olmaz. Hiçbiri de bot değil arkadaşlar. Sizlere emin edin. Bakın bu ilk maçımız. Göreceksiniz hepsi hayvan gibi oynayacak. Bir dakika bir geçelim maça, ben size gösteririm. Bu oyun e, yani bir oyuncu bile hazır olmadan oyunu başlatmaz. Sebebi ise arkadaşlar botlara karşı bir oyun. Botları istemiyor adamlar. Hepsi gerçek oyuncu arkadaşlar. Sizlere zaten göstereceğim şu an. Burada bakın e, bekleme alanı falan geldi. Burada diyor ki bomba. Onlar bomba yerleştirecek. Siz bombayı. Her neyse. Tamam, silahımız elimizde, gidiyoruz güzel bir şekilde. Bakın böyle bir lobisi var bekleme alanında. Aynı Valorant Mobile'in aynısı. Buradan bir grafikleri ultra'ya çekelim ya. Çekmemişler ki. Ultra'ya çektik, güzel. Tamam. Yoksa H D'de kalsa. Yok ya, böyle iyi. Sizlerin gözünde daha güzel geliyor bence. Bakın burada şöyle alışveriş yapacaksınız, böyle alışveriş yapacaksınız diyor. Takmayın ya, zaten bir iki oyun attığınız sürece güzel bir şekilde yaparsınız. Evet, ilerliyoruz. Şuraya bak bak. Adam lan dur dur. Ama almayı başardık. Gördüğünüz gibi adam canımı nasıl aldı ba. Abi ya böyle bir şey olamaz. Silah alsana ya. Bak ilk oynadığınızda sizin pinginiz havalarda olacak arkadaşlar. Yani demeyin benim pingim altmış olacak bilmem ne. Onlar olmayacak. Bakın ayak sesi var. Çok güzel ayak sesi de veriyorlar. Burada illaki biri vardır diyecektim ama yokmuş. Neyse başka bir yerde falan var mı? Öldüğüm an videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu kadar basit. Öldüğüm an video biter. Sizleri daha fazla yormamak adına ama bunlar da pro oyuncu.
Bir dakika, burada bir kimseler var mı? Yok gibi gözüküyor ama
One enemy remaining.
bombayı da zaten kurmuşlar. Acele etmem gerekiyor. Nereye gitsek? Neyse, su bombanın olduğu yere gitsek buluruz herhalde onları. Aha vallahi birini buldum. Yerinde sabit dursana, dur dur. Allah'tan onu aldılar, yoksa beni alıyordu ha. Her zaman mermilerinizi kontrol edin. Bakın arkadaşımız da orada bombayı kontrol ediyor. Galiba bombayı e, yerinden çıkartıyor.
Star core recovered. Operation succeeds.
Her neyse, kazandık işte arkadaşlar. Dediğim gibi bu oyun böyle oynanıyor.
Get ready.
Bir A R'siymiş, şuymuş, bunu bir A R'yi de deneyelim. Ee, bu arada isterseniz gameplay videoları söyle, söylersiniz. Öteki hesabımda paylaşırım. Bir de ayar falan nasıl yapılır derseniz onu da paylaşırım. Ayarları sizlere gösteririm, kendi oynadığım ayarlar. Evet, bak bak bak, öldü.
Four kills remaining.
Verdiğimiz gibi video bitti. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.